Tüm Nusaybinli hemşehrilerime hayırlı günler diliyorum. Bugün Çağ Çağ Deresi 2. kısım İkmal Projesi kapsamında DSİ kanalımızda incelemelerde bulunuyoruz. Fırat Mahallemize, Devrim Mahallesi'ni birbirine bağlayacak çok güzel bir köprüyü inşa ediyoruz. Allah nasip ederse en kısa sürede tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Biraz sonra da göreceğiniz üzere çelik yapımlarını tamamladık. Çelikler arası dolgu malzemesi ve duvar örümünün bitimini müteakip Nusaybin Belediye'miz tarafından asfalt çalışmasıyla birlikte Nusaybin'imize yakışır, mahallelerimizin can damarlarını birbirine bağlayacak güzel bir yolu Nusaybin'li hemşehrilerimize inşallah kısa sürede hediye edeceğiz. Bu projelerin gerçekleştirilmesinde bizlere ufuk açan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Kıymetli Bakanımıza, Değerli Valimize ve DSİ'mizin bütün çalışanlarına teşekkürlerimi sunuyorum. Nusaybin'de hizmetlerimiz hız kesmeden devam edecek. Teşekkür ediyorum.